Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efsane Y T hesabımızdan kasmaya devam edeceğiz. Yani bugün bin kupaya geleceğim. Yani toplam altı yüz kupa kasacağım. Hızlıca ben maça başlıyorum. Jessie'yi yüz kupaya getireceğim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben Jessie'yi yüz kupa yaptım. Son maçta kayıt almayı durdurdu. Devam edelim. Bayağı kupa geldi. Bir de görev tamamladım. Hemen açalım. Arkadaşlar ben bunu yüz kupa yapıp geliyorum. Arkadaşlar bunu da yüz kupa yaptım. Ve bayağı kupa geldi. Hızlıca açalım. Nita'yı yüz kupa yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Nita'yı da yüz kupa yaptım. Ve bin kupaya çok az kaldı. Gördüğünüz gibi. Hemen Dynamike'ımız da açıldı. Dynamike'la oynayacağım. Yeni bir destansı emze açalım. Şuradan Stars, Ender. Bir efsanevi verse. Verdi de. Olsun, bir daha versin. Hızlıca Dynamike'ı yüz kupa yapıp geliyorum ben.
Ve arkadaşlar <clears throat> Dynamike'ı da yüz kupa yaptım. Ve bin kupaya çok az kaldı. <clears throat> Ama bir video çok uzun sürecek. Yani fazla uzun değil de. Bu videoda size beş, beş dakika falan gelecek ama ben şu an bir saattir <clears throat> Brawl Stars oynuyorum. O yüzden diğerki bölümde bin kupa yapalım. Zaten çok az kaldı. O zaman ben şuradaki kredileri falan açıp bitiriyorum. Bu videonun dördüncü bölümünü yokla beşinci bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bayağı da kastık bu bölüm.